Zara da artık diğer tasarımcı markalar gibi kafe açıyor şu an. Dünyada toplam beş ülkede kafesi var. İspanya, Madrid, Portekiz, Lizbon. Birleşik Arap Emirlikleri Dubai'deki ilk mağazasını burada açmıştı. Hollanda, Rotterdam'da Zara Home mağazasında konsept bir kafesi var ve son olarak Çin'de bir mağazası var. Son kısmı biraz ben de şaşırdım bu arada, evet. Peki Zara neden kafe açıyor? Çünkü müşteriler artık alışverişten öte bir deneyim arıyor. Zara bu kafelerde mağazalarını sadece alışverişimi yaptım çıktım olmaktan çıkarıp müşterilerin daha fazla zaman geçirebileceği, sosyalleşebileceği bir yaşam alanına dönüştürmeyi hedefliyor. Bir kahve veya bir tatlı eşliğinde alışveriş yapmak hem genel deneyimi daha keyifli bir hale getiriyor ve tabii ki bunu bir deneyim haline getirip aslında unutulmaz yapıyor. Ayrıca doğal olarak mağazada kalma süresi uzuyor insanların. E bu da tabii ki daha fazla ürün inceleme fırsatı veriyor insanlara ve bu da ürün satın alma olasılıklarını arttırıyor. Zara hızlı moda devi olarak biliniyor. Evet, ama son zamanlarda konseptinin biraz daha yaşam tarzı olarak da yorumlanmasını hedefliyor, istiyor. Ayrıca bu kafe konseptini özellikle lüks markalar çok uzun zamandır uyguluyor bu stratejiyi. Zara da kendi kitlesi için ulaşılabilir lüks veya özel bir deneyim sunuyor aslında kendi kitlesine. Ve tabii ki en en önemlisine geliyorum. İnsanların yaptığı ücretsiz paylaşımlar. Bu tür estetik ve modern kafe alanları sosyal medyada paylaşmak için gerçekten çok idealdir. Ve müşteriler kafede çektikleri fotoğrafları, videoları platformlarda paylaşarak ücretsiz reklam yapmış olurlar. Peki sizce Zara Kafe Türkiye'ye ne zaman gelir? Bence hemen gelmeli.